Merhaba. Ee, tabii ki değerli konuklar, kıymetli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bizler Elektrik Mühendisleri Odası olarak e, görevlerimizden bir tanesi de e, kendi meslek alanımız içerisinde bulunan belli konularda hem meslektaşlarımızı hem de e, toplumu bilgilendirmek durumundayız. Bununla ilgili daha önce e, de nükleer santral ile ilgili bir e, etkinliğimiz olmuştu. İki defa bu konuda e, emek harcayan bir arkadaşımızı getirmiştik. E, bugün de e, termik santral konusundaki e, Büyük Menderes Havzası Bileşenleri adı altında e, çevreci arkadaşlarımızın önerisiyle termik santral konusu gündeme geldi. E, tabii Dinar özelinde başlamıştık biz buna. <clears throat> Dinar Suçıkan'da kurulacak santral için e, çıkmıştı. Fakat e, bu etkinliği düzenlediğimizde şu an geldiğimiz noktada aslında Dinar'dan çok daha yakın e, kendi şehrimizde, yani merkeze yetmiş kilometre mesafede kalede aslında böyle bir santralin kurulumunun Dinar'dan çok daha hızlı bir şekilde devam ettiğini gördük. E, tabii buradaki e, santraller bizim, yani enerji üretimindeki her santralde e, şu da bir gerçek arkadaşlar. Mutlak surette e, çevreye zararları var. Bunların nedenleri e, bir üretim şeklinden kaynaklı olmakla beraber bir de denetimsizlikten kaynaklı olarak maalesef çevreye zarar veriliyor. E, yani belki içimizde burada fark etmiyoruz ama en e, temiz enerjilerden diye bize adlandırılan bir jeotermal santralin bile aslında Aydın yöresinde, Aydın'dan daha sonraki İncirliova tarafında e, Menderes Havzası'nı ne kadar çok kirlettiğini e, belki buradan bizler bilemiyoruz ama takip edilir ve yayınlar e, da okunursa bunu görebileceğiz. Bunların nedenleri aslında sadece o orada gerekli olan mühendislik e, gereklerini yerine getirmemelerinden kaynaklı. Bugünkü panelde de biz e, termik santral ile ilgili bunun çalışması, teknik olarak çalışması, çevreye zararı, e, tabii ki her santralde olduğu gibi e, soğutma için kullanılan e, suyun bırakı, yani, e, tekrar yatağına bırakıldığındaki su üzerindeki değişiklikler e, ve ayrıca ilk sunumu yapacak olan e, Olgun Sakarya'nın da ya bu tür santrallere şu anda <clears throat> ihtiyacımız var mıdır? Yani şu anki kurulu bulunan kurulu gücümüze e, tekrar böyle bir ilavenin yapılması gerekli midir? O da mevcut durumla ilgili bilgiler sunacak. E, tabii bizim görevimiz yani burada şu santral değil, hepsinde var ama bunları bizim e, bir şekilde tarafsız bir şekilde ki toplumdan tarafa e, taraf olmak kaydıyla inceleme yapmak istiyoruz. E, bugünkü sunumda ayrıca e, ki mücadele açısından bence örnek olan termik santral konusunda şu anda Eskişehir Alpu'da e, böyle bir termik santral vardı. Orada da arkadaşlarımız e, Gen Elektrik Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi e, ciddi bir e, öncülük yaptı. E, Şube Başkanı arkadaşımız da panelistlerden birisi. E, o konuda neler yapmışlar, nasıl mücadele etmişler onu da anlatacaklar. E, tabii ki panelin e, şeyi önce konuşmalar yapılıp bir ara verelim diyoruz. Yukarıda e, çay e, molası, birbirimizle hem tanışmak, farklı sohbetler olabilir. Devamında da sorular ve e, panele katkı şeklinde devam edelim istiyorum. Hepinize tekrar e, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum.